üç, iki, bir. YouTube'un en yeni ve keyifli ailesi, hepinize tekrar merhaba. Bugün yine yepyeni bir Toto programıyla sizlerle beraberiz ve yine her zaman olduğu gibi abim yanımda, konuğumuz. Abi nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk Tolgacığım. Öncelikle Var yedi T V ailesine saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Sağ ol abi. Abi geçen hafta ben biliyorsun Toto'da on beşte on ikiyi buldum. Sen de Toto programı içinde verdiğin karışık ilk kuponunla yani şovunu yaptın.
Başlangıcı, başlangıcı bir de birle yaptık.
Evet, evet. Evet, artı, artı üç yaptın orada.
Yani böylece herhalde bu YouTube'da oran veren programlar arasında en yüksek yüzdeli yorumcu benim şu anda.
Şu an sensin, evet. Bir tek kupon vererek yüzde.
Evet, yüzde yüz.
Bugün kupon verecek misin bize?
<laughs> Şöyle basketbolda olur ya, bir üçlük atar, üçlük yüzdesi yüzde.
Evet, tek. <laughs> Aynen, bir daha da kullanmaz.
Ya şaka bir yana işte sen de geçen çarşambadan beri bugüne kadar hep her gün üçte, yani üçlü kuponların tutuyor.
Evet, evet.
Tebrik ederim.
Sağ ol, teşekkürler abi.
Umarım gene izleyicilere bugün de vereceğimiz kuponlarla yardımcı oluruz.
Aynen öyle. Var yani sürprizlerimiz, değil mi?
Bugün evet, sen farklı bir format yaptın galiba, değil mi?
Evet.
Üçer kupon vereceğiz.
Evet. Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar bugün Toto programı içinde on beş maçı zaten biliyorsunuz hızlıca değerlendiriyoruz ama bir de bunun dışında bizlerden cuma, cumartesi, pazar karışık kupon isteyen arkadaşlar oluyor. Onu da tam bunun içinde bulacaksınız işte. İlk beş maçı anlattıktan sonra abim de ben de ideal haftalık üçlümüzü vereceğiz. Sonra ikinci beş maçı anlattıktan, onuncu maçı anlattıktan sonra alternatif kuponlarımızı vereceğiz. En sonda da sürprizleri, bombaları vereceğiz.
Evet.
İkimizin de yaklaşık yirmi orana yakın. Yani biz tabii programı çarşamba gece çekiyoruz. Siz belki daha düşük oranlarla oynayacaksınız ama yine on beş on altı oranlı iki tane de sürpriz kuponumuz olacak diyorum. Abi eğer hazırsak Denizli Beşiktaş maçıyla başlayalım istersen. Sen geçen hafta aslında böyle Beşiktaş maçını, e, böyle bir sürprize gidecektin ama sıfır verdin orada, bir vermedin.
Evet Beşik evet Beşiktaş'a Evet evet Beşiktaş'a güvenim yoktu. Yani e, öyle de oldu. Bu hafta da şöyle düşünüyorum. E, Beşiktaş bu kampanyaya başladı.
Evet.
Bu tip kampanyalar da önemlidir hani kulübün bir güç göstermesi maçlarda. Çünkü fanatik taraftar her zaman bağış yapar.
Evet.
Ama böyle az ilgilenen, orta ilgilenenler sonuca göre böyle sonuç iyi gittikçe takımına desteğini arttırır.
Evet.
Bu vesileyle ben hani Beşiktaş'a iki veya sıfır diyorum bu maçta.
Ah, bence güzel düşünmüşsün. Ben de şöyle düşünüyorum. Ben de yine Beşiktaş Beşiktaş'tır. Aynı dediğin gibi motivasyon. Geçen hafta yenildikleri için bu hafta daha çok isteyecekler. Bir de yani sıralama ne olursa olsun şimdi işte arkada Fener, Alanya, bir anda Beşiktaş yedinci sıraya düşebilir yani.
Evet,
O yüzden e, galibiyet isteyecektir ama ben sürpriz hakkımı kullanıp Denizli'ye de bir iki, çünkü Denizli'nin de biliyorsun kritik durumu.
anladım. Evet.
O yüzden ben de bir iki olarak geçiyorum bu hafta. Çünkü amacımız sürprizi yakalamak.
Tamam. Evet.
iki milyona dayandı Toto.
Doğru.
O yüzden birazcık bir iki şeklinde çevirdim.
Evet.
İkinci maçımız Kasımpaşa Fenerbahçe.
Sen geçen hafta Fenerbahçe'ye de böyle tam net emin değildin.
Evet. Ya Fenerbahçe Fenerbahçe'nin bundan sonra arkadaşlar kalan yedi maçı üç ihtimalle.
Vallahi son anda ucu ucuna aldı.
Hep onu göze alın.
Hı.
bir iki üç diye biter. Ben bu hafta sıfır iki diyorum. Çünkü kupada da yenildiler. Şimdi içeride biraz karışıklık var. Hani o yüzden ciddi güç gösterisi yapmaya çalışacak takımı yönetenler.
Hı. Evet.
Sıkı tutmaya çalışırlar.
Evet.
O yüzden sıfır iki diyorum.
Vallahi şöyle söyleyeyim, ben de senin gibi sürpriz arıyorum. Ben de şöyle düşünüyorum. Fenerbahçe tabii ki maçın favorisidir ama Kasımpaşa'nın da her maçı üç ihtimalle. Sezon başından beri Kasımpaşa da öyle ve gol atma potansiyeli de olan takım.
Evet. Evet.
Ben de karşılıklı golün olacağı bir maç düşünüyorum ve bir iki.
Evet, büyük ihtimal.
bir iki veriyorum.
Tamam.
Ben de sıfır vermiyorum, bir iki veriyorum.
Evet.
Üçüncü maçımız Galatasaray Gaziantep F K.
Gal- Galatasaray'ın yenebileceği en öne yani en uygun maç bir.
Bu maçla ilgili
Geçen haftadan bir sürü sıkıntısı oldu.
çok eksikleri de var.
Evet, o yüzden bir aramayalım.
Sürpriz aramayalım mı burada diyorsun?
Bir.
Şimdi ben de senin gibi düşünüyorum. Zaten Galatasaray'ın geçen hafta gardı düştü. Artık ilk iki olayı kalmadı ama en azından bir üçüncülüğü kovalayacaktır.
Evet.
Hani olası Trabzon'un belki bir cezası, Şampiyonlar Ligi önemi, üçüncülük de önemli.
Evet, doğru. Tabii, evet.
O yüzden Gaziantep'te pozitif futbol oynayan bir takım. Ben de eksiklerine rağmen Galatasaray'ın bir adım önde, bunu bir olarak geçiyorum ben de direkt senin gibi. Alanya Trabzon abi dördüncü maçımız. Ne diyorsun?
Trabzon dolu dizgin gidiyor. Kalan maçlara bakınca ender puan kaybedeceği maçlardan biri bu olabilir. O yüzden sıfır iki diyorum.
Sen burada sıfırı verdin.
Bir de sakatlık, Nwakaeme'nin durumu da belirsiz.
Evet.
Az da olsa bir kupa yorgunluğu var. sıfır iki olabilir.
Şimdi ben de şöyle abi, ben de aslında sıfır iki düşünüyordum ama kuponumu şişirmemek ve biraz da Avrupa'da kontenjanımı harcamak adına burada ben direkt iki diyorum.
Tabii tabii. Evet.
Neden? Alanya'nın biliyorsun Perşembe maçı var.
Evet.
Daha yorgun olacak belki Antalya'da, çünkü dolu dizgin, daha biz izlemedik.
Evet.
Belki de arkadaşlar izlerken skor belli olacak ama Antalya'da bayağı hırpalayacak Alanya'yı. Ben iki geçtim o yüzden burada.
Evet.
Ve beşinci maçımız Ankaragücü Başakşehir. Galiba burada ikimiz de hemfikiriz. İkimiz de.
Başakşehir iki.
Evet.
İyi gördüm ben. İyi hazırlanmışlar.
Aynen.
Kondisyonları da iyi. Bu maçı iki ile geçecekler.
Ben de şampiyonluğun, aynen ben de son haftasına kadar Başakşehir'in şampiyon olamasa bile otuz dördüncü haftaya kadar zorlayacağını düşünüyorum.
Şampiyonluğu istiyorlarsa.
Ankaragücü geçen hafta bekliyorduk, sürpriz bir beraberlik aldı. Sen de şapkadan tavşan çıkarsa bu maçta çıkar dedin ama berabere bitti ama ben gücünün Başakşehir'e yetmeyeceğini düşünüyorum.
Evet, evet.
Ben de iki deyip geçiyorum. Şimdi istersen ilk beş maçımızı bitirdik abi. Bir mola verip ideal kuponlarımızı verelim hafta.
Tamam, fazla yoruma kaçmayacağım zaman için.
Evet burada.
Direkt yorumları Toto'da yapıyoruz.
Aynen tabii. Aynen aynen onlar. Evet.
Yalnız bu vereceğim ilk kuponda ideal Real Madrid, e, Valencia yarın gece on birde. Hani bu Toto dışında.
Perşembe gecesi. Arkadaşlar Perşembe gecesi on birde.
Evet.
Yani ben videoyu yayınlayacağım. Abimin ilk maçı hafta sonu değil, Perşembe günü olan maç.
Evet, Real Madrid Valencia bir, Galatasaray e, maçı bir, Artı Inter Sampdoria bir.
Bir diyorsun.
Evet.
Güzel kolon abi. Yani şöyle biz birbirimizden ayrı yaptık. Arkadaşlar benim ideal kuponum da şöyle. Galatasaray, Gaziantep bir, aynı abim gibi. Inter, Sampdoria bende de bir. Üçüncü maçımız farklı. Ben Başakşehir'in Ankara Gücü karşısında kazanacağını düşünüyorum.
Evet.
Benim de ideal kuponum bu. Abimle iki ortak maç bulmuşuz diyorum ve altıncı maçımıza geçelim istersen.
Evet.
Altıncı maçımız Kayseri Spor Gençler Birliği. Ne?
Kayserispor geçen hafta Fenerbahçe'den çok altın değerinde üç puanı kaybetti.
Değil mi?
Bu bu son şansı, bu maçı alırsa e, küme düşme hattında birazcık atılım yapar.
Çok arayacak onu. Hedef maçı.
Yoksa küme düşer bence. bir diyorum o yüzden.
Şimdi ben de şöyle söyleyeyim. Kayseri bir birden sonra kırıldı bir anda dediğin gibi.
Evet.
Moralman çöktüler. Çünkü üç puan çok önemliydi.
Evet.
Ama kondisyonlarını ben iyi görmedim. Gençler Birliği de Konya maçında Allah korudu. Yani Konya dört beş atabileceği maçı biz gençlere gerçi ikimiz de favori vermiştik ama Konya'yı futbol şansıyla yendi.
Evet.
Bu maçta ben yine de bir sıfır koyuyorum ama galibiyete kim yakın dersen Kayseri bir ve sıfır olarak aldım.
Doğru.
yedinci maçımız Yeni Malatya Göztepe.
Malatya'da aynı Kayseri gibi artık son kozlarını oynuyor. Ee, ama geçen hafta olumsuz bir yorum yapmıştım. Yanıltmadılar beni Malatya ile ilgili.
Evet.
sıfır bir diyorum hani bu son şansları.
Ama şimdi ben de şöyle söyleyeyim abi. İkimiz de aynen Hikmet Karaman'ın Ka- Malatya'da çok başarılı olamayacağını düşünüyorduk ikimiz de.
Evet.
Hani hala da aynı görüşteyim.
Evet.
Kasımpaşa'da zaten net bir galibiyet aldı bence.
Evet.
Ee, Göztepe karşısında da ben Göztepe'yi de iyi bulmadım ama Trabzon karşısında.
Evet.
Ben burada direkt sıfır geçtim. Ben iki tarafında galip gelemeyeceğini düşünüyorum.
Tamam.
Burada risk aldım birazcık. Konya Sivas sekizinci maçımız abi. Güzel, ilginç bir maç olacak.
Evet, geçen hafta seninle Konya'yı beğendik.
Evet. Evet.
Şanssızlıktan yenildiler.
Müthiş top oynadılar ya.
Sivas'ta tam tersi hayal kırıklığı, iyi oynamadı.
Denizli on kişi kalmasaydı
Hazır görmedim. Ben o yüzden bir veya sıfır diyorum bu maça.
kesinlikle ben de sana katılıyorum. Ben de bir ve sıfır diyorum.
Evet.
Hatta ben bire daha yakınım. Hani tek kullananlar burada biri kullanabilirler.
Olabilir. Evet.
dokuzuncu maçımız Antalya Spor Çaykur Rize.
İkisi de geçen hafta üçer puan Beşiktaş ve Galatasaray galibiyetiyle hesapta olmayan üç puan yazdırdılar, rahatladılar. Tipik bir beraberlik maçı. Bu beraberlik ikisinin de işine gelir. Direkt sıfır diyorum ben.
Toto'yu ikisi şişirdi diyorsun. on beş çıkmadıysa Antalya ile Rize'nin galibiyetlerinden değil mi? Bu iki tane sürpriz herkesi patlattı.
Tabii evet doğru.
Ben de şöyle düşünüyorum abi, ben de sıfır bir diyecektim ama dediğim gibi kontenjanın biraz Avrupa'ya ayırmak istediğim için bu maçı ben direkt bir geçiyorum Antalya.
Anladım.
Ben Antalya ev sahibine daha yakın görüyorum.
Rize çünkü bütün enerjisini bence Galatasaray maçında harcadı.
Evet.
onuncu maçımız abi. Premier Lig başladı.
Derbi maçı ikisi de evet, ikisi de büyük takım.
Tottenham Manchester United.
Hani bu ilk maç ikisi de yenilmek istemeyecek. Bence sıfıra kilitlenecek maç.
Mourinho al- alamaz mı diyorsun eski takımı United?
Yok, alamaz.
Ben de şöyle düşündüm.
Yok.
Burada e, sıfırın yanına ben bir koydum.
Sıfır.
Neden diyeceksin? Bir Tottenham'a geldiğinde ilk yenilgisini Mourinho eski takımından almıştı iki birle.
Evet.
Güzel bir maç olmuştu. Mourinho bu maça ayrı bir kitlenmiştir. O yüzden ben sıfır bir işte kontenjanımı burada kullandım diyorum.
Evet.
İstersen on birinci maça geçmeden şu alternatif ikinci kuponlarımızı verelim.
Evet. Alanya Trabzon iki. Fenerbahçe Kasımpaşa maçını üç buçuk alt diyorum ben. Gol.
O risk aldın orada.
Evet e, ve Konya e, Sivas sıfır bir çifte şans.
sıfır bir çifte şans.
Evet.
Güzel kupon olmuş. Ben de şöyle arkadaşlar, ben karşılıklı gol yaptım. Üçünü de. Benim eskiden öyleydi.
Anladım.
Bir birini karşılıklı gol.
Evet.
Kasımpaşa Fenerbahçe karşılıklı gol. Tottenham Manchester United karşılıklı gol. Alanya Trabzon karşılıklı gol. Benim de ikinci kuponum bu.
Evet.
Diyorum ve on birinci maç abi. Everton Liverpool
Liverpool'da aynı Bayern Münih Trabzon girişi yapacak bence.
diyorsun.
Şampiyonluğa kilitlendiler. Diğer ikisi nasıl alıyorsa Liverpool'da alacak.
Yani değil mi? Bir an önce korona yayılmadan ben bitireyim, şampiyon olayım diyorsun.
iki diyorum. Evet. Evet. iki. Evet. iki.
<laughs> Ben de sana katılıyorum, uzatmıyorum. Direkt iki diyorum Liverpool'a. Leipzig Borussia Dortmund abi. Yani yayından önce bir skandal yaşadık.
İkisi de sene bu
Sen de ikimiz de izledik.
Evet, ikisi de sene boyunca kazanmak için uğradı. Artık e, kazanmak için oynadılar her zaman.
Ha.
Bugün e, bu maçta da ben bir veya iki olacak diye düşün.
Birinden biri yener diyorsun.
Birinden biri yener.
Ben de şöyle diyeyim, ben Borussia Dortmund'u Mainz maçında gördükten sonra zaten ben farkındaysan bültene bile almamıştım Dortmund'u güvenmediğim için.
Evet. Evet, evet. Evet.
Leipzig'de Düsseldorf karşısında futbol mucizesi, o bir puanı verdi Düsseldorf'a. İkisi birlikte yani Werder Bremen'i küme düşürdüler galiba.
Evet.
Ben de burada ya Leipzig yener diyorum ki ağırlıklı fikrim bu.
Evet.
Ve biterse de berabere biter diye düşünüyorum.
Anladım.
Şimdi on üçüncü maçımız abi, bu da çok zor bir maç ya. Sevilla Barcelona, ne diyorsun bu maça?
Ya bence şampiyonluk için Barcelona ile Real Madrid kıyasıya e, her maçı almak için uğraşacaklar. Tek puan kaybedileceği takımlardan biri de Sevilla. O yüzden sıfır veya iki diyorum.
Diyorsun abi. Abi ben de şöyle diyeyim. Ben de kontenjanımı Real Madrid'de mi burada mı harcayayım diye çok düşündüm.
Evet.
Sonra genel istatistikler Barcelona Sevilla'yı son yedi maçın altısında yenmiş. İçeride dışarıda. O yüzden ben hani yine geleneği sürdürür diye burada iki geçtim.
Evet.
Ama senin sıfır ikinde yani çok ideal yani.
Evet.
E diyelim ve Real Sociedad Real Madrid on dördüncü maçımız.
Şampiyonluk için alması gerek. Yani burada bence harcamayacak kredisini, iki diyorum Real Madrid.
İşte ben de diyorum ki Real Sociedad son altı maçın üçünü Sociedad kazanmış, üçünü Madrid.
Evet.
Sociedad seviyor Madrid'i. Bir de bu büyük maçlara ayrı bir kitleniyor. Sociedad'ın öyle bir özelliği var ya.
Evet.
O yüzden ben burada sıfır iki koydum. Real'e çok güvenmiyorum bu sene.
Anladım.
Belki şampiyonluğu burada kaybedebilir bile. Son maçımız Inter Sampdoria.
Ya bunu zaten bir verdim kuponunda da.
Aynen ikimiz de bir.
İyi gördüm Inter'i ben Napoli elenmesine rağmen.
Ben de. Aynen.
Bir olacak diye düşünüyorum bu maç.
Ve Napoli bak Juventus maçında çok daha iyiydi Inter'e karşı oynadığından, değil mi?
Evet, kupayı kazandılar az önce, on dakika önce.
Evet Napoli, evet. Gattuso'yu da tebrik ediyorum.
<laughs> Evet,
Benim yerden yere vurduğum bir hocadır ama İtalya Kupası'nı hırsıyla, mücadelesiyle kazandırmayı bildi abi.
kazandırdı, evet.
Abi ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi istiyorsan bir sürpriz kuponlarımızı da verelim.
Sürpriz kupon verelim. Ee, Başakşehir maçı iki diyorum. Ee, onun dışında iki beraberlik verdim. Antalya Rize sıfır ve Manchester United Tottenham sıfır.
Güzel, güzel. İki tane beraberlik kovalayacağım diyorsun.
Evet,
Ben de şöyle diyorum. Konya Sivas bir diyorum arkadaşlar. Leipzig Dortmund yine bir diyorum abi ben burada.
evet,
Kayseri Gençler, sende o yoktu değil mi? Kayseri Gençlere de sıfır diyorum. Benimki de yani biz programı çekmeden önce tam yirmi orandı.
evet, evet.
Belki düşer on yedi on sekize düşer.
İyi.
Güzel oranlar inşallah.
Umarım umarım gelenek devam eder. Kuponların çoğu tutar diyelim.
Hem kuponlar belki on beşte zor bu hafta. Bence on beş yine, sen ne diyorsun, on beş çıkar mı bu hafta?
Yani
Bence yine bilen bana çıkmaz gibi geliyor bu haftada.
olabilir bence, belli olmaz.
Olur mu?
Evet.
Bakalım inşallah Var yedi T V ailesinden birileri kazanır da bizimle bu mutluluğunu paylaşır.
Evet. Evet inşallah, evet. Bize de kuponunu paylaşır. Buradan gösteririz herkese.
Aynen öyle. Eklemek istediğin bir şey var mı, söylemek istediğin?
Yok hayır, herkese bol şanslar diliyorum.
Ağzına sağlık. Yine senden bir en azından bir kupon bekliyorum.
Evet, bir kupon tutturalım en azından.
Tutturalım evet.
Evet.
Gelene, sen de Bora Gönül geleneğini ba- başlatmış olursun <laughs> Var yedi T V'de serilerini.
<laughs>
Ağzına sağlık abi. Arkadaşlar yine çok vaktinizi aldık. Umarız güzel bir program olmuştur. Zaten hafta sonu programlarımızla yine birlikte olacağız. Perşembe günü hem Toto programını yayınlayacağız hem de Perşembe maçlarını iki ayrı videoda. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize güzel, sporla dolu, sağlıklı, keyifli bir hafta sonu diliyoruz şimdiden.
Bol şanslar.
Hoşça kalın.